Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. PES 2016 MyClub serimizin 5. bölümüyle karşınızdayım. Ya PES'çiler, siz gerçekten harikasınız. Bu kadar kötü oynadığım bir oyuna bu kadar beğeni geliyor ya. Yemin ederim hepinize helal olsun. Her video 1000 beğeniyi geçiyor. Ya video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın diyorum ama 1000 beğeniyi geçiyor. En iyi oynadığım FIFA'da yani arkadaşlar antrenör kariyeri dışında Alex de Souza kariyerine 700. Normal oynadığım Ultimate Team'lere 500 civarında beğeni geliyor. Ama konu PES olunca neden bu kadar patlıyor bilmiyorum arkadaşlar. Hepiniz harikasınız. Zaten böyle 1000 beğeni falan gelmese bu seriye de pek devam edeceğim yok. İyi ki varsınız diyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. O kadar GP'ye alıştık ki şu anda elimde GP yok. Böyle mal gibi bakıyorum. Top açamayacağız. Maç yapacağız. Maçtan sonra zaten bize bir tane top veriyor. O topu hep beraber açarız. Takım yönetimine bir bakalım hızlıca. Kondisyonlar yine gitmiş durumda. Bunları dinlendirmek gerekiyor. Büyük sıkıntı. Bu arada Neymar'ın son maçı. Neymar gidecek, görürsünüz. Bakın oyuncu menüsünde sözleşme yenileme bileti kapalı. Sözleşme yenilemesi kapalı. Çünkü bu oyuncu kiralık arkadaşlar. Yani ben biliyorum, bakın. Oyuncu bilgisi 10 Neymar parantez içinde kiralık. Bunu 4 bölümdür söylüyorum. 4 bölümdür de abi yenileyebiliyorsun gibi mesajlar geliyor. Ya yenileyemem. Yenilememem lazım mantık olarak. Kazım Kazım benim oyuncumken bu kiralıksa kiralıktan sonra gidecek. Tamam, bakın buna sözleşme imzalayabiliyorsunuz. Kalan sözleşme süresi 3 diyor. Basıyorum ve burada sözleşme yenileme ve yenileme biletine bastığım zaman uzatabiliyorum. Ama Neymar'da yok. Çünkü o kiralık arkadaşlar. Oyunu aldığımız zaman, oyun elimize geçtiği zaman bize belli bir süre 10 maç veya 7 maçlık deneme oyuncusu olarak verdi bunu. Herkese verdi. Sonra güle güle. Şimdi devam ediyoruz. Messi'ye kondisyon basmak istiyorum. Dayanıklılık iyileştirmesi var mı elimizde? Nesne stoğu 59 mu? Oha. Bir dakika, 59 tane mi var bende? 58 mi kaldı? Yuh. Nereden geldi lan bunlar? 58 tane şeyim var, iyileştirmem var. O zaman kullanalım. Bu maça çok iyi bir şekilde çıkmak istiyorum. Takım ruhu çok önemliymiş. Ondan da bahsettiniz. Takım ruhu olmazsa olmazmış. Yani düşük olduğu zaman oynamayaymışız daha iyiymiş. <laughs> Gecikmelerle bir de takım ruhunun düşüklüğüyle oynadığımız zaman maalesef gerçekten çok kötü oluyor. Mesela arkadaşlar bu oyuncuda 2, 4, 6 tane zincir var. Bakın bunu buraya koyduğum zaman 69 oluyor ya. 69 olsun. Valla bence 69 olması iyi oyuncu koymaktan daha iyi. Bir de sanırım oyuncularla fazla oynadığımda bunlar artıyormuş. Takım ruhu. Beraber oynadıkça artıyormuş. Tamam, güzel oldu. Şuna da bir... Evet. Tüm oyunculara dayanıklılığı bastık arkadaşlar. Takım ruhumuz 70 oldu. Daha fazla arttıramıyoruz. Bakın bunun yerine daha iyi bir oyuncu alabilirim aslında. Evet.
Böyle oldu. 70'i bulduk. Şu defansa bakın ya. Burdiso'ya bakın arkadaşlar. Evet, burada bir sol bek var arkadaşlar. Tamamı zincirli. Bakın izleyin. 72. Tamam. Takım ruhu, takım ruhu. Önemli olan takım ruhu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kadro böyle. Umarım iyi olur. Başlıyoruz. İnşallah bu sefer istediğim şeyleri yapabilirim. İnşallah. 8 maçımız kaldı. Mevcut puanımız 4. 1 puan daha alırsak, bu maçta berabere kalırsak arkadaşlar artık Division 10'a çıkıyoruz. Haydi bakalım. İlk maçımız galibiyet, ikinci maçımız beraberlik, üçüncü maçımızda bakalım neler olacak. Eşleştirmeye git ve başlıyoruz. Evet. Dıntını duyunca hemen kafamı kaldırdım. Telefona gömülmüştüm. ASRM adlı bir takımla eşleştik. Daha doğrusu kullanıcı adı öyle. Top türü. Ben formamı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Top türü. Dönen topları her zaman severim. Bunları söylemiştim. Şu top olsun bu sefer. PES 2014 topu olsun. Formamız tamam, böyle olabilir. Böyle olabilir. Unutmayalım arkadaşlar. Spikerin sesini kısacağım. Bugün de başka bir saha deneyelim. Evet. Metropol Arena olsun. Başlama vuruşu diyoruz arkadaşlar. Oyun plan dediğim zaman rakibinkini mi görüyormuşuz? Di Maria, Aduriz, Benat. Vallahi arkadaşlar bizden daha iyi bir kadro sanırım. Neyse. Takım ruhu kaçtı. Görebiliyor muyuz takım ruhunu? Onların takım ruhu... Oo, 96. Adamlar bu işi bitirmişler arkadaşlar. İşimiz çok zor. Başlıyoruz. Dua edin. Bana dua edin. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Her zamanki gibi mutlu ve neşeli başlıyorum ama isyan dolu bir bölüm olabilir. Aman öyle olması en son istediğim şey. Gerçekten en son istediğim şey.
A warm welcome to you all.
Ve maç başlıyor.
We will be underway very shortly once all the pleasantries are complete.
Kırmızı Kep Minions'lara karşı oynuyor Metropol Arena'da. Anlatım ses düzeyi. Spikeri kısmak istiyorum arkadaşlar. Başladık. Başarılar çocuklar, başarılar. Şöyle değişik şeyler deniyorum. Yanlış kaleye gidiyorum değil mi? <laughs> Biliyorum, sadece bir şeyler deniyorum. Evet, bravo, topu kaptık. Marchisio. Lionel Messi. Haydi Lionel Messi. Yürü Lionel Messi. Donma Messi. Gole gideriz. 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 Ah. En sevmediğim sahalardan birini açmışım. Aslında böyle değildi ya. İnşaat alanı gibi sahanın gölgeleri. Bosufa. Müthiş top. Harika top Lionel Messi'ye. Yürü Messi. Yürü Messi. Lionel Messi. Gole gidiyoruz. Bu sefer pas. Vur. İşte bu kadar be. 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 9. Harikasınız çocuklar. Şimdi kapanabiliriz. Donma. Donma.
Aman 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 aman. Evet, rakip şaşırdı. Ah! Lütfen. Lütfen daha az don. Haydi bakalım. Ah, verdirmediler. Messi gitmişti sanki. Bravo. Lionel Messi gitti. Messi nereye gidiyorsun sen? Kendi kalene koşuyor Messi. Maç atmosferi daha yüksek olacak böylelikle. Taraftarın sesini açacağım. Maç atmosferi daha yüksek olacak. Topu kaptık. Haydi çocuklar. Bravo çocuklar. Gidiyoruz. Ortaya. Güzel yere. Ah. Ah. Çok hızlı lan o oyuncu. Bizde bizde bizde. Benat. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kaleci harikasın. Allah kurtardı bizi. Ciddi anlamda Allah kurtardı. Haydi çocuklar. Dik gitsin, dik gitsin. Çok çok takılıyor arkadaşlar. Çok duruyor maç. Maalesef. Bizde. Haydi oğlum. Topu kontrol edemiyorum ki maalesef. Ne yap? Yani alamıyorum arkadaşlar. Ayağıma bile alamıyorum. Bir şey yapacağım. Duruyor böyle. Ne yapacağımı karıştırıyorum. İğrenç şeyler. 1-0 öndeyiz. Skor bizim lehimize ama yürü Messi. Yürü Messi. Anca böyle değişik şeyler yapacağım. Bravo. Ah, bilardo mu oynuyoruz? Yani bir insan düşebileceği en saçma durum ya. Vallahi en saçma durum ya. Top adamın ayağına geliyor, duruyor, bekliyor ya. Ya her şeyimi kontrol ettim, bende bir sıkıntı yok arkadaşlar ya. Dakika başı duruyor ya. İnanılmaz bir gecikme var şu anda. Adamları sağa sola çektirmem eziyet. Yarım saat sonra gidiyorlar. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Al o topu. İlk yarı rezaletti. İlk yarı rezalet. Bak. Yukarı basıyorum. Yarım saat sonra gidiyor bak. Yok arkadaşlar, inanılmaz bir gecikme var ya. At artık, at. Yarım saat oldu, offside değil mi? E senin attığın yeri ben ya çıldıracağım ya. Nereye atıyorsun ya? At şu arapasını. Yaz şunu. Yaz oğlum yaz, vur artık, vur artık, vur artık, vur be. Bu oyun oynanmaz. Yani bu maç oynanmaz arkadaşlar. Bu maç oynanmaz.
Lan vur. Allah kahretsin böyle işi ya. Allah kahretsin böyle işi. Bomboş kale, benim geri zekalı adamım benim önümde geziyor ya. Olamaz böyle bir şey ya. Bir pozisyonda iki direk bir tane boş kaleye atamadık. Yaşımızın ilerlemesine sebep olan maçlardan biri. Neyse, sadece bir puana ihtiyacım var arkadaşlar. Sadece bir puana ihtiyacım var. İkinci yarı başladı. Bakın. Bırakıyorum, kaç saniye sonra gidiyor. Rakip de aynı şeyleri yaşıyor değil mi? Çok erkenden tahmin etmelisiniz ama o da çok zor ya. Bunun gibi. Evet, bunun gibi. Yürü Messi. Yürü Neymar. Abi olamaz böyle bir şey ya. Ya yemin ediyorum oraya gitmiyorum arkadaşlar ya. Adamı kontrol edemiyorum çünkü bastığım zaman bir önceki yaptığım şeyi yapıyor ya. Tek sevineceğim nokta bu maçı kazanmak olacak. Bravo be. At artık. Hadi Messi be. Hadi gole gidiyoruz ya. Yine direkten döndü değil mi? Yine direkten dışarıya. Pas vermeye korkuyorum çünkü pas versem o kadar kısa mesafede şuta basamayacağım. Şutu geç algılıyor. Çok yazık. Çok üzücü.
Consequence, he's getting the special attention. They're getting players around him quickly, they're giving the ball.
Haydi be. Müthiş top be. Haydi Messi be. At artık. İşte bu kadar olsana. <laughs> Arkadaşlar işte gol atınca bütün siniriniz gidiyor ama. Evet, durdurdu. Gol atınca bütün siniriniz gidiyor. Şimdi gol yemezsem her şey güzel gidecek. Gol yediğim an yine başlayacağım. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum. Of be. Ya şutu da yarım saatte çekti. Yemin ediyorum. Çıktı mı oyundan? Şutu da yarım saatte çekti. Hadi biraz savunma yapmam lazım. Erken düşünmeye başlıyorum ama bir zevki olmuyor ki. Evet. Haydi Neymar. Attık. Haydi oğlum. Yürü. Çıktı oyundan. Sizinle ASRM 1927 arasındaki bağlantı kalitesi belirgin bir biçimde kötüleştiği için bu maç şimdi sona erdirilecek. Kim kazandı? Bu maç hükümsüz sayıldığı için derecenizde bir değişiklik olmayacaktır. Bu maçın sonuçları da kaydedilmeyecektir.
Gel de bundan sonra PES oyna abi. 2-1 öndeyim. Gole gidiyorum. Gel de bundan sonra PES oyna. Abi yazıklar olsun ya. Ya vallahi yazıklar olsun arkadaşlar ya. Bütün hayattan soğuttu beni şimdi bu ya. Bir maç daha yapacağım. Bölüm böyle bitirmek istemiyorum. Bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Yemin ederim hayattan soğudum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Adaletsizlik bu. Evet, rakibi buldu arkadaşlar. Kimi bulduğunu bilmiyorum. Oyun planı diyorum. Rakibin takım ruhu 56. Oyuncular fena değil. Bakalım ne yapacağız. Cidden hayattan soğudum arkadaşlar. Hepinizden çok özür dilerim. Çok üzgünüm ama ya. Stadyumda Old Trafford olsun. Gündüz gece bunları da mı ayarlayabiliyoruz? Gece olsun. Old Trafford, hava durumu güzel. Çim koşulları uzun. Saha koşulları kuru. Allah Allah. Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ciddi ciddi çok kötü durumdayım. Sadece bir oyun demeyin. Oyunu stres atmak için oynarsınız. Bu sizi strese sokuyor. Oyundan her ne kadar anlamasam da yapmak istediğiniz şeyleri yapmadığınız zaman olmuyor. Bu maçtan alacağım skora bağlı bu oyuna devam edip etmeme kararını alacağım. Tabii sizin beğenileriniz de çok önemli. Başlıyoruz. Kırmızı kep, Fintrol. Yani sen 2-1 öndesin dakika 70'ten sonra nasıl böyle bir şey olur ya? Bakayım. Evet, bu biraz daha iyi gibi. Haydi bakalım. Haydi çocuklar. Ama hava toplarının ne kadar etkili olduğunu gördük sanki.
Messi, in my opinion, he's the best I've ever seen.
Rakip paslaşıyor valla.
He's good through defences.
Oo, oo. Bir de arkadaşlar 3 tane direkten bir tane boş kaleye atamadığım gol vardı ona rağmen. Sen bunu nasıl görmüyorsun ya? 2-1 öndeyim. Bağlantı kesilmiş, rakip mi çıkmış, ne olmuş? Sen bana 3 puanımı vereceksin ya. Bakacaksın skora. Aldık topu. Haydi Messi gitti. Radardan Messi'yi gördüm. Messi topu bıraktı. Lionel Messi. Messi gole gidiyor. Kestik ortayı. Vur kafayı. Kaptık topu. Ah, kapamadık. Şimdi top bizde. Orta alanda üstünlük bizde. İlerliyoruz arkadaşlar. Neymar'a baktım. Neymar önümüzde. Neymar. Neymar. Bir şut denemesi. Ah. Uzaklardan şutu kolay kolay çekmiyorum ama denemek istedim. Çok sert gitti. Ölü yaprak vuruşunu nasıl yapacağız? Şut çektikten sonra bir kere daha mı basacağız? Nasıl yapacağız? PES 13'ten bir şeyler hatırlıyorum. PES 11'den daha doğrusu. Bizde. Üstünlük bizde. Sadece gol yemememiz lazım. Bir puan yeter bize. Bir puan fazlasıyla yeter. Haydi Neymar. Müthiş top. Neymar gole gidiyor. Neymar topu indirdi. Neymar kötü indirdi ama. Çok kötü indirdi ya.
Ah! Ah Neymar, dokunsan efsane bir gol olacak. Dokunamadı Neymar. Son maçı Neymar'ın. Son maçında yap bir şeyler Neymar. Çok güzel yere. Vur oğlum. Yapıştır oğlum. Yine mi direkt? İşte bu kadar. Of be, of be. Yeter bu direkleri dövdüğümüz. 1-0 öndeyiz. Daha fazla bağırmak istemiyorum. Saçma saçma bağırmalıyım. Çünkü gecenin geç saatleri. Yapın presinizi. 1 puan yeterliydi. 3 puana oynuyoruz. Topu kaptık. Lionel Messi. Messi. Messi gidiyor. Messi. O neyin nesi Messi. Harika hareketler Messi. Yeter artık Messi. <laughs> İki çalım öğrendim, onları deniyorum arkadaşlar. Çok güzel. Vur. Ah. Bitir hoca. <laughs> Daha 10 dakika var. Aman Allah'ım, bir kontra atak. İyi kayabilirim belki. Kestirmeyin ortayı. Vurdurmayın. Aman, bir anla anlaşmazlık. Haydi bir önceki maçın izlerini silin atın. Korneri kullanacak. Bale, vurdurmayın çocuklar. Aman aman aman. Bir kere gelip bir kornerden gol yemeyelim. Bu maçta Allah'tan gecikme yok ya. Hayır. Bu nasıl bir gol ya? Arkadaşlar kaleci nasıl böyle bir hata yapar ya? Çok üzgünüm gerçekten. Rakibin ilk pozisyonunda golü yedik. Haydi oğlum. Al gol. Bu futbolun adaleti yok maalesef. Gerçekten adaleti yok bu futbolun. Ah. Bitir hoca ilk yarıyı. Bitir. Topu indirirsek bitirme ama. Bitir. Bitirme ya. İlk yarı 1-1 bitti. 1 puan da bizim için yeterli ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sanırım oynadıkça daha iyi oynamaya başlıyorum. Tecrübe kazanıyorum. Biraz daha mantığını çözmek lazım. Bizde, bizde. Gitti. Çok güzel top. Penaltı. At kendini be yere. Vurmak istemiyorum arkadaşlar. Köşeden gol yemiyor. Haydi Messi. Messi ortayı yaptı. Bir kafa. Çok kötü kafa. Bu maçı alacağım ya arkadaşlar. Biraz sakin oynarsam bence bu maçı alabilirim. Rakibin golü şanstı. Çok güzel yere. Haydi Lionel Messi. Ah, vur. Vur.
İndir. İndir oğlum. Arkadaşlar biz geliyoruz. Biz önemli pozisyonları yakalıyoruz ama atamıyoruz. Haydi rakip yine geldi. Hayır bizde. Neymar bomboş. Koş Neymar. Yürü Neymar. O top sekerse biter bu iş. İşte Neymar. Neymar gole gidiyor. Neymar. Ya Neymar ne yapıyorsun Neymar ya? Bomboş. Kimse yok. Vur. Al sana. Al sana. Al bir de sana kafa. İşte bu kadar be. Of, ölüyorum ölüyorum diriliyorum. Ölüyorum ölüyorum diriliyorum. Ama ölmeyeceğiz biz, yaşamaya devam edeceğiz. Hadi çocuklar. Aman. Aman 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 sakin. Dik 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 gitsin dik, hiç uğraşma. Demek böyle rakibin de hataları olabiliyor. Neymar'ın aşırttığımız topunda. Ver. Evet, uzaklaştır artık. Çok güzel. Haydi oğlum. Kötü top.
He's not really going to cause much
Dışarıda. Dışarıda. Çıkması lazım.
defending very, very well.
Çık artık ama.
Still,
Hayır. Evet. Evet. Yürüyün. Yürü, Neymar gitti. Harika top. Ah. Ah, uç ona. Sakin biraz. Hadi Neymar'ın kanadı bomboş. At Neymar'a. Harika yere. Kapattılar. İndir Neymar. Ortaya. İyi geldik. Yürü Neymar. Harikasınız çocuklar. Kes ortanı. İki kere orta. İki kere, üç kere değil. Atak devam edecek. Çok iyi yere oynadık. Bir ara topu. Bir kere daha. Müthiş oynadık. At golünü. At golünü. At golünü. At golünü. Müthiş mutluyum. Ben aslında müthiş mutluyum. <laughs> 3-1 oldu be. Hak ettiğimiz maçta 3-1 öne geçtik. Gerçekten hak ettik. Bir de bundan sonra takım ruhunu görmek beni çok mutlu edecek. Eğer düşükse direkt kazandım sayacağım. Yüksekse korkacağım. Hayır. Şans şeyler olmasın ya. Ya arkadaşlar ne saçma bir gol yedim ya. Ya nasıl topu çıkaramıyorum orada ya. Dakika 75. 3-1 öne geçtiğimiz maçta yine diken üstündeyiz. Haydi bakalım. Takım kesinlikle daha iyi paslaşıyor arkadaşlar.
they've given themselves a chance here, but now it's right between attack and defence, and that's not easy.
Kesinlikle daha iyi paslaşıyor. Bu takım ruhunu 99 yapmanın yollarını bulmam lazım. Yalnız 3-3 olursa çok üzülürüm ya.
Evet be. Bu kadar ayağından aç diyen kim sana ya? Ya bu kadar ayağından aç diyen kim arkadaşlar ya? Harika oynuyorum ama devamını getiremiyorum ya. Allah kahretsin, koşmuyor. Ah, 4'ü bulacaktım. Sık dişini Burak, sık. Sık dişini oğlum, sık. Bravo, alkışlar var. Top çevirin. Yapabileceğim başka bir şey yok. Çevirin şu topu. 90+2. Haydi. 90+2 bitiyor. Biraz daha. Haydi son bir gol. Haydi Messi. Al o topu Messi. Yürü Messi. Gole gidiyoruz. Haydi. İçeride bomboş bir oyuncu var.
The truth is, I'm not really sure what happened.
Capsadım. <laughs> Of, taçlandırdık. Cidden taçlandırdık. 4-2 harika bir galibiyet. Vur uzaktan. İşte bu ya. İşte bu ya. Yani gerçekten bir önceki maçtaki galibiyetimizi adeta çaldılar. Ama biz bir kere daha denedik ve iyi ki denedik. Çünkü çok üzgündüm gerçekten. O maçtan sonra dünya başıma yıkılmıştı ve bu oyunu yani CD'sini kırıp atasım geldi içimden ama devamında çok güzel bir galibiyet. PES'çilere armağan olsun ve ligden çıkmayı başardık. Belki şey yaparım arkadaşlar. Kalan maçları evde ben tek başıma oynarım. Maksat takım şeyi gelişsin. Oyuncular arasındaki etkileşim falan gelişiyor demiştiniz. Kayıt dışı onları yaparım. Daha sonraki bölümde tertemiz bir Division 10'a başlangıç yaparız. Klasman 10'a. İşte oyuncular seviye atlamış. Bunları da gösteriyor. 379'dan 390'a çıktık. Rakip de 400'den 390'a düşmüş sanıyorum. Galibiyet, beraberlik, galibiyet. Bir galibiyetimiz daha vardı ama onu vermediler. Çok güzel. 3800 GP daha alıyoruz. Yetenek avcısı, kışkırtma, uzun pas. Oyuncularında uzman bir sözleşmemiz çıktı. Neymar kiralık kontratı bitti ve takımdan ayrıldılar. Neymar gitti. Ben diyorum arkadaşlar Neymar'ı tutamayız diye. Artık Neymar'sızız. Neymar yok. Boşalan yere Quaresma'yı da aldık. Basıyoruz arkadaşlar. Görüşme isteği diyoruz. Eller havaya. Eller havaya. Haydi bakalım, bir siyah top tadından yenmez. Start. Yine tam siyahta durdurmaya çalışacağım. Batıl inanç diyenler var ama bastım arkadaşlar. Fena değil. Bronz.
Danilo Pires antrenör yap diyelim arkadaşlar. Şu anda yapabileceğim başka bir şey yok ve bölümün sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğeni butonunu kırmayı unutmayın arkadaşlar. Yine 1000'in üzerinde beğeni bekliyorum. Yaparsınız. Pesçiler var arkadaşlar. 1500'ü geçer bence bu bölüm. Geçsin ki ben de devam edeyim. Bu kadar. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın. Dünya yine hep dönüyor, bu hayattan gidenlere bir bak. Onlar bize gülümsüyor, bu hayatta çektiklerine inat. Hangisi bize kar kalıyor? Sebep mi yoksa sonuçlar mı önemli? Ah! Şişmem lazım. Bir dakika. Heh. Ah! Lan bir dakika. Bir saniye. Zıplayınca uçuyorum. Ağırlığımı vermem lazım benim. Evet, ağırlığımı vermem lazım. Ağırlığımı verip yavaş yavaş geri çıkmam lazım. Çok zor yapmışlar ya.